Arkadaşlar bugün Arda'nın kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün Deathrun Portable diye bir oyun oynayacağız. Bunu isterseniz seri yaparım, isterseniz de tadımlık bir video yaparım. Güzel buldum ben bu oyunu. Ee, güzel benziyor oyun. Bakalım. Ee, ben hiç oynamadım arkadaşlar. Şimdi beraber oynayacağız zaten. Oynadığımda beraber gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Deathrun Portable Play Game yazıyor. Şu an dili Türkçe var mı? Dili Türkçe. Çince var mı? Yok arkadaşlar. Türkçe yok. Neyse, Play Game diyorum arkadaşlar. Evet. Avrupa, İngiltere Region. İngiltere olalım. Değil mi? İngiltere olalım. Connecting. Nasıl bir oyun ben de biliyorum. Server, bonus, player, create server, player. Arda. Nasıl bir oyun arkadaşlar ben de bilmiyorum. Okey. Friend, customize, back. Server list. Buraya girelim bakalım. Ay, ay dolu. Şuraya girelim. Bu server is full. Tahmin ettiğim gibi. Hadi bakalım. Server list diyoruz. Altlara gidelim böyle. dokuz. Evet arkadaşlar. Geldik arkadaşlar oyuna. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi bununla vuruyor arkadaşlar. Bununla zıplıyor. Ne kadar zıplayabilirsin? Oo. Oyun güzel benziyor arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim türden oyunlar. Ya o kadar aşık değilim oyunların ama. Bu tür oyunların değilim ama. Umarım ölmeyiz arkadaşlar. Fu. Yaptık. Yes. Merhaba çocuklar. Şimdi geçelim. Evet. Labirent. Bakalım. Buradan geçince düştük. Ah be. Uf. Nereden başlatacaksın beni? Ha, bekliyoruz bunları. Bakalım arkadaşlar.
Bu ne? Runners one. Aa, adamı kaz aldı. Lol, Loki K geliyor. Loki K takip etsek iyi olur. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hops. Adamlar öldü. Şimdi buradan zıpla. Kontroller gerçekten çok zor arkadaşlar. Hayır. Of. Oyun güzeldi de. Ben değilim. Aa, killer diye bir şey mi var? Aa, runner ve killer. Bu ne demek oluyor killer'lar? Bu killer mı? Kırmızı yazıyla olan. Öldürmeye mi geliyor bu adam? Loki K'yi alamadı. Arva. Nerede o Arva? Hadi bakalım. Şimdi çok güzel oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Ya yok artık ya. Allah Allah. Tüm map'ler böyle mi acaba? Yoksa sıkıcı olur yani. Umarım böyle değildir. Hogati. Bu şey. Loki K Killer. Kim bekliyor Loki? Aa, pense var Loki K'de. Teaser chip. Arva, Arva biraz ezik. Gerçi ezik değil, benden iyi de. Üf, sıkıldım. Keşke ölmeseydim arkadaşlar. Bu killer'lar bize zarar verebiliyor mu acaba? Katiller yani. Umarım zarar vermiyordur vallahi. Bakalım. Teaser chip niye korkaklaştırıyorsun? Aa bakın. Killers'lar kazandı. Hepsi ölünce Killers kazanıyor. Acaba hiç Killers öleceğiz, olacağız mı? Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Gözüm kaşındı arkadaşlar.
Şimdi öleceğiz. Çok büyük. Vallahi şu an içime hiç şans bırakmayacağım. Full tedbir oynayacağım. Arkadaşlar çok üzgünüm ya. Neyse arkadaşlar ben bu kısmı geçince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar video başlattım. Yine oyuna başladık. İnşallah yaparız orayı. Vallahi yapabileceğimize emin değilim. Adamlar gibi ilerleyeceğim şu adamlar gibi. Onlar ama direkt oraya atlıyorlar. Ben de öyle yapsam mı? Bakın o direkt oraya atladı. Geç. Ender. Ender sen de gideceğim Ender. Ender sen de kalacağım. Benimle kal Ender. Ender. Sakın bırakma beni. Ender beni bekle. Ender. Geçtik be. Yes işte bu. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle killer'lar bizi izliyor. Hayır. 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 Hayır ya. Olmadı arkadaşlar. Last Empire bu arada arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Gerçi para almadan reklam yapıyorum. Bu serverda oynamayayım arkadaşlar. Yani inşallah başka mapleri, mapleri de görmek istiyorum çünkü. Play game diyoruz. Yine İngiltere'de oynayalım. Connecting. Server list. Hadi bakalım. Ama umarım. Heh. Yes be. Aa bana vuruyor. Neden? Vurmalı bu oyun. Aa vurmalı.
Nasıl? O o. Instagram'ından aldım.
Şimdi arkadaşlar gelip buna vuracağız. beş canı kalmış ama benim de beş canım var.
Sen gördün mü?
Tehlike tehlike çok tehlike.
Bak ben sana
Gel buraya gel. Neredesin oğlum sen? Lan neredesin? Kimsin? Aa F K getirip duruyor bizi.
Benzemiyor mu?
Çok manyak bir insan olduğuna emin. Aa.
İşte çok benziyor.
Umarım silah yoktur adamın. Aynen arkadaşlar, yere düşünce ölmüyoruz bu arada. Zıpla. Neredesin adam sen? Gel lan buraya. Neredeler şu an? Ben mi kazandım oyunu? Ben kazandım galiba. Yani herkes ölüp de ölür de ben kalırsam. Manyak. Aa, <gasps> adam geliyor. Niye düştü? <laughs> Manyak. Man manyak. Manyak. Man manyak. Gel bakayım. Gel. Şimdi hızlı bir şekilde mavinin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Gelsinler de. Bu, bu şeyin anlamı ne? Birbirimizi öldürmek mi? Buradan da çıkalım arkadaşlar. Anlamadım çünkü birbirimizi öldüreceğiz. Ne yapacağız? Rusya, İngiltere yine. Connecting server list. Bakalım. Tower. Nasıl map acaba? Ne olur o bizim ateşli lavlı bölüm olmasın. Aa, Louis. Bu ne? Manyak Louis. Oo, zormuş. Bu pek bizlik değil diye düşünüyorum ben. Louis ezik. yüz altmış canı var Louis'in. Louis yüz altmış canını ne hissediyorsun acaba? Aa, Jen. Aa, bunlar killer. Hepsi killer. Burada killer şey ayrımı var mı? Killer. Aynen. Hiç runner kalmamış ki. Hep killer'lar. Öldü Jen. Jen'in yüzde on canı kaldı. Arkadaşlar bu map hileli mi ne? Bir türlü ölmüyorlar. Bunu da oynamayalım. Üf, niye kapadım ben oyunu ya? Şimdi. Allah Allah, sinirim bozuldu ya oyuna. İngiltere reklam çıkacak. İngiltere. Terrorist. Tropic Island. Bunlar kapılmış.
Ee, map arıyorum. Vanea. Bu server full tabii ki de. Boş olma ihtimali var mı? Server list. Deadrot dokuzda on altı. Base. Base de kötü ya. Ya eğer o bizim... Aha. Tamam, kötü değilmiş. Buna da razıyım ben. Ama bu nasıl bir şey? Arkadaşlar fark ettiniz mi? Oyun biraz C S G O tarzı. Ben biraz benzettim ona. Acaba onunla bir ilişkisi var mı oyun alakası? Over. Blizzard. Durdu Blizzard. Gidiyor. Ah be. Hover. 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 Ben şey olmak istiyorum ya. Katil olmak istiyorum. Killer. Hiç olamayacağız herhalde. Bu ne? Bu ne lan? Öldürür mü bu maviler? Aa, bakın bunu yeni öğrendim. Kapatacak. Arkadaşlar bu Gavin the Raider alacak diye düşünüyorum ben. Oğlum bassana. Onlar basacak. Runners win. Win. Troll. One on one. Fun. Şimdi böyle bir mallığa düşmeyeceğimiz için. Geçme az önce düştüm. Niye diye soracaksınız ama. Ve çok büyük fail oldum. Mallık. Benim göbek adım galiba. Zıpla. İnsanlar nasıl killer oluyor? Katil oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu aklınıza tutun. Blizzard. Blizzard. Bakalım hep aynı insan mı? Yoksa hep kazanan mı? Blizzard disconnect ama. Gitti Blizzard. Aa, killer'ım. Aa, inanmıyorum.
Arkadaşlar ilk defa killer olduk. Onu da beceremedik ya. Ne, ne diyor burada? Block strike. Ben burada kalacağım. <laughs> Uuu, bu adam skin eklemiş kendine. Gitti zaten. Kaldırmaz. Zıpla. Uf, zıpla. Uf. Fışk. Fışk. All eyes on us. All eyes on us. It's go, yo, yo, yo. It's going on. Arkadaşlar çok yaklaşmıştık. Tüh ya. Of. Yapamadık. Son bir oynayalım arkadaşlar başka map'te. Sonra da videoyu bitireyim. Beğenir, beğeniler çok olursa bunu seri yapacağım. Çünkü Soccer World Champions'ı seri olarak kaldırdım arkadaşlar. Bu da seri olacağı belli değil. Çünkü oyun gerçekten çok zor. Bu arada e, PlayStation'dan olan videolar gelecek, emin olun buna. Yani çok yakında gelecek hem de. Yani çok yakın dediğim yaz tatilinde ya da on beş tatilde gelir diye düşünüyorum ben. Server list. Gelir ama başkalarıyla mı olur onu bilemem. Yani gerçekten başkalarıyla mı olur onu hiç bilemem. Mini game bu da ne? Bu da ne? Jessica Aran. Ne işe yarıyor bu? <laughs> Adam ne güzel dönüyor ya. Deniyor, deniyor. Deniyor, deniyor. Aa! Hıyar çıktı. Killer'lar da mı oynuyor? Bunda killer falan var mı? Galiba tüm maplerde killer falan var. Cool Boy. Bunda galiba sınırsız oyun var diye ben düşünüyorum. Cool Boy niye ölmedi hala? Cool Boy hack galiba. Cool Boy hala ölmedi. Arkadaşlar bu çocuk hack galiba. Cool Boy hala ölmeyerek bir ilki başarıyor. Hadi Cool Boy, Cool Boy öl artık. Cool Boy. Sana güveniyorum Cool. Hadi Cool Boy.
Cool Boy nerede Cool Boy? Ya dur, Cool Boy'a gelmiştim tam da. Cool Boy yüzde yedi canı kalmış. Niye hareket etmiyorsun Cool Boy? Ne yapıyorsunuz oğlum? Köpekler gibi. Niye zıplıyorsun Cool Boy? Allah Allah. Hadi Cool Boy. Neyse arkadaşlar biz çıkalım bu elden. Başka bir şeye girelim. Server list. Basalım. Bakalım neler var. Şöyle bir yenileyelim de şu. Tropic Tropical Island Island. Tropical Island. Neyim ben? Run. Koş. Vanos Gaming. Player iki bin beş yüz yetmiş bir. Bu alır diye düşünüyorum ben. Heh. Adamdaki ismi kesin Türk. Alek. Uuu, bayağı kişi düştü. Şuraya zıplayabiliyor muyuz? Ben zıplamak istiyorum. Bir dakika bir dakika. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Arkadaşlar oraya gelince ben size yine başlatacağım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Runner bindi. Şimdi son bir el oynayalım. Yalnız şuraya girme riskine, atlama riskine geçeyim mi? Böyle bir şey deneyeyim ben. Eğer ölürsek bir el daha oynayalım. Olsa ne olur? Hu. Evet, olmuyormuş. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Bu son el olur. Evet arkadaşlar yine başladık ve bir şey dikkatimi çekti. Şimdi hiç kılımı kıpırdatmasam, bu adamlar kazansa bana yine Runners Win yazıyor. Bu yüzden ben burada oturacağım. Gerçi video çekmiyor olsam yapardım. Hiçbir adam var mı burada? Arkadan ve yavaş. Hiç kimse yok değil mi? İnşallah bir şey olmaz. Runners win. Runners win. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Deathrun Portable'da böyle bir oyundu. Bunu da oynadık arkadaşlar beraber. Güzel bir oyun gerçekten kendisi. Bunu beğenilerinize göre seri yapabilirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.